Evet arkadaşlar, bugün ama Deniz arkadaşımla beraber gidip sahile gidiyoruz.
Sahile gidiyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Kuzey hadi.
İnşallah düşün. Ha, önün gözüküyor mu?
Evet. Allahu Ekber. Bu ne lan, ne ötüyor? Aa, ben geride kaldım. Telefon düşmesin diye dikkatli kullanıyorum. Basıyorum azıcık. Düşerse telefon pardon.
Bak bak bak.
Güzel çık, arkada kaldı. <laughs> Evet. Basıyorum ben, geliyorum. Hay Allah. Kuzey gel. Tamam. Şuradan geçecek de. Geldik. Şok. Şöyle. Girelim. Lan motor park etmişler. Buraya motor mu park edilir?
Deniz eline alabilirsin. Param bir, bir lira falan var.
Kuzey kamerayı tutsana be.
Buradayız arkadaşlar. Deniz getirsene benim bisikleti de.
Kamerayı ver, sen kendin getir. Kuzey sen para aldın mı?
Almadım. Yani onun içinde para var ama.
Nasıl?
Arkadaşlar bugün Deniz bir şey deneyecekmiş.
Şey söyle.
Şu an.
Fatih.
<laughs> iki yüz T L.
yüz T L. Belki hilesi deneyeceğiz. Bir tane YouTube'da bir şey görmüştüm. Ee, böyle hemen anında bul diye. Onu deneyeceğim.
Burada denemeyeceksin değil mi?
Ee, çok güzel. Su yok arkadaşlar.
Evde dene.
Yok. Hayır böyle. Hoş geldiniz arkadaşlar. Alper. Hemen devam ediyoruz.
Telefonu geçiyor. Bunu sana mı koyayım?
Onu da bize zahmet sen taşı kardeşim. Arkadaşlar çantaya Allahu Ekber sığdırdık da çok gitti.
Heh, yaptım.
Tamam. Şunlar sende kal.
Aa, kedi mamasını versene.
Eşek yedim ama ezme.
Ne bastın?
Ya bir şey olmaz. Kozalak.
Yok kanka, yaprak mı?
Yaprak mı? Yapraktan niye korkuyorsun? Kuzey ben gidip alıyorum. Arkadaşlar ben basıyorum. Woo! Allah Allah. Şuradan hemen şey alacağım. Su. Abi ılık su var mı? Ilık. Evet.
Olur mu?
Evet ılık.
Bunları yeni koydum moruk.
Teşekkür.
Başka bir şey?
Yok.
E, on lira. Sağ olasın.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sular, suyumu, suyumuzu aldık. Kuzey nerede ya? Ha, doğru o gel. Sen bekle ben geliyorum demişti bana. Lan oğlum Kuzey telefon bende, su bende, para bende. Her şey bende ya. Ya sen sadece poşeti taşıyorsun.
Evet aldım. Yanlış yön, yanlış yön. Bebek sıkıntısı tövbe. Kuzey bas ya. Arkadaşlar bu arada skuturu e, hızlı kullanıyorsun diyen olabilir. Ben hızlı falan kullanmıyorum skuturu. Kameradan çok hızlı gözüküyor ama normalde yavaş gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor lan? Öyle yani. Hadi görüşürüz. Kuzey! Buradayım oğlum, nereye? Hadi görüşürüz. Lan gelsene. Gel gel. Lan oturacağız. Görüşürüz.